Hava sıcaklığının otuz iki, deniz suyu sıcaklığının yirmi dokuz, nem oranının ise yüzde altmış altı ölçüldüğü Alanya'da yerli ve yabancı tatilciler dünyaca ünlü Damlataş, Kleopatra ve Keykubat plajlarında denize girdi. Bazı turistler ise kumlara kendilerini atıp güneşlenirken bazıları da müzik dinledi ve kitap okudu. Güneşlenen turistlerin yanı sıra kumda oynayan çocuklar ise renkli görüntüler oluşturdu. Kumsalda güneşlenmek yerine günübirlik tekne turlarına çıkan turistler ise rehberlerin eşliğinde Alanya'nın doğal güzelliklerini yakından inceleme fırsatı buldu. Diğer yandan plajlarda güneşlenenlerin büyük kısmının sosyal mesafe ve maske kurallarına uymadıkları gözden kaçmadı. bir buçuk metrelik sosyal mesafe kuralını aşarak yan yana oturan yerli ve yabancı turistlerin büyük kısmının maskelerini takmadıkları gözlendi. Hatay'dan Alanya'ya gelerek deniz keyfi yapan Özkan Akçam buranın çok güzel olduğunu söyledi.
Hatay İskenderun'dan geldim. Alanya'yı çok seviyorum. Her sene buraya geliyorum. Ee, ama bu durumda görüyorum sosyal mesafe yok. Ee, herkes maskeyi takmıyor. Bu da bizi üzüyor. Lütfen herkes dikkat etsin. Bu e, korkulacak bir şey aslında, basit bir şey değil bu. Herkes basit görüyor ama e, lakin çok üzücü bir durum. Ben şu an çok üzülüyorum. E, sağlığımız açı, açısından herkes söylüyor, televizyonlarda söyleniyor ama e, tabii ki insanlara saygı duyuyorum ama kimse dinlemiyor. Yani buna bir çözüm bulunması lazım.
Öte yandan meteoroloji yetkilileri güneşli havanın yarın etkisini yitirerek yerini yağışlı havaya bırakacağını bildirdi.